Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl geçiyor Ramazan? Nasıl geçiyor oruç? Umarım iyi geçiyordur. Yine bugün bir günlük coin analizi ile karşınızdayız. Bakalım piyasalar ne oldu? Kan revan mı? Yoksa uçtuk gittik mi? Patladık mı? Yoksa bizim patlattılar? Bakalım. Piyasalar aganigi naganigi mi? Bakıyoruz. Bakamıyoruz. <laughs> Evet. Şimdi biliyorsunuz işin şakası, iki gün önce ee, Bitcoin'de kötü haberler almıştık. Şuradan aşağıya güzel çakılmıştı. Tabi biz ne demiştik? Şu yeşil çizgiyi takip edilmesi lazım. Bunun altına kırarsa kötü bir düşüş sağlar. Bunun üstüne kırarsa pump yapar demiştik. Sonra ne demiştik? Bunu Bitcoin her ay yapıyor demiştik. Her ay yapıyor demiştik. Buradan çizmiştik. Bak yedi Ocak, bak yirmi bir Şubat, bak on üç Mart. Gördün? Bunu her zaman yapıyor dedik. Ortalama yedi gün ile on gün arası sürüyor dedik. Ortalama üç gün sürdü de vardı herhalde. üç gün mü beş gün mü neyse çok önemli değil. Bak son üç ayı işaretledim sadece. Her son üç ayda düşmüş, gücünü geri toplamış, pump. Düşmüş, gücünü geri toplamış, pump. Şimdi bu sefer, bu sefer ne olur? Bak bunu da buraya çizelim. Bir tane de bundan koyalım. C T L C, C T L V. Bak. Bunu da buraya bir tane koyalım canım benim. Şimdi burada da bir izimiz oldu. Şimdi bu buraya düştükten sonra iki tane siyah çizgi çizdik buraya. Biri elli yedi bin seviyesi, biri elli üç bin seviyesi. Dedim ki biri vazgeçilmez destek, biri vazgeçilmez direnç. Bunların altına altına düşerse sıkıntı var, üstüne düşense güzellik var demiştim. Şimdi bakalım ne oldu? Bugün Twitter'dan bir şey yazdım. Ne yazdım? İkili dip. Evet, ikili dibi yazdım. Burada fotoğrafını koydum bunun. İkili dip. Evet, şuradaki ikili dip zımbırtımız var. Burada ikili dip zımbırtımız işe yarayacak mı yaramayacak mı bakacağız. Ama şurada görünen bir şey var. Bitcoin az kafasını kaldırıyor, kafasına vuru veriyorlar. Az kaldırıyor, kafasına vuru veriyorlar. Şimdi şuradan alan adam elli üç bin seviyesinde alan adam buraya gelince elli yedi bin seviyesinde satıyor. Karını alıyor. Biraz daha bu arkadaşların biraz daha bu işlerden bıkılması, sıkılması varmış gibi görünüyor. Ama Burada adam buradan satmayınca şuradan satmaya karar verecek. Burada da bir sıkıntı olacak. O yüzden ilk önce bu iki siyah çizgi arasında tutulması lazım. Sonra şu yeşille bu siyahın arasında tutulması lazım. Yani destek ve direnç olarak siz ne demek istediğimi anladınız. Canlarım benim. Sizleri seviyorum. Adamsınız. Adamın dibisiniz. Size yanlış yapan bana yanlış yapmıştır, o kadar. Şimdi geçelim. Bak bak. Para havadis nokta com internet sitemiz var. Bak hem de H T T P S L ha. Güvenli ha. Burayı da izleyin, takip edin. Burada da paylaşıyoruz bir şeyler ha. Twitter adresimizi zaten biliyorsunuz. Tıklıyorsunuz, beğeniyorsunuz, takip ediyorsunuz. YouTube kanalı da aynı, Telegram grubu da aynı. Hepsini takip edin, bir şeyleri kaçırmayın. Evet, açalım bu şekilde. Yakında canlı yayınlara da başlayacağım ha. Tamam. Hadi bakalım. Bitcoin ne olur? Bitcoin, yedin bizi Bitcoin. Bitcoin şu çizgide devam edecek. Şuradan diye umuyorum. Buradan devam ederse buradaki siyah çizgiyi direnç seviyesini kırar, yukarı doğru çıkar. Eğer kıramazsa aşağı doğru çakılır. En büyük riskli seviyemizde kırk beş bin dolar olduğunu söylemiştik. Burada bunu şu gerçekleşmiş, gerçekleşecek mi, gerçekleşmiş mi bakacağız. Bunu hep beraber takip edeceğiz. Ama önemli olan, unutmamız gereken alan şurası. Bak. Şu sarı kafaları bükmüş okları görüyor musunuz? Bunlar. Bu ne oklar ne demek? Kardeşim ben her ay zaten büyük düzeltme yapıyorum demek. Şimdi büyük düzeltme yapıyorum ne demek? Ben daha çok yukarı çıkabilmek için ne yapacağım? Güçleneceğim demek. Bak. Anladın? Şimdi buraya geliyorsun. Buradan yükselmiş, çakılmış. Buradan yükselmiş, çakılmış. Şimdi bir daha yükselip ilerleyen seviyelerde çakılması lazım. Bunu yaparken ne yapmış kanki? on bin dolar, on bin dolar düşmüş. Bak, on bin dolar düşmüş. on bin, yirmi bin dolar yükselmiş. Anladın? Burada da aynısı. Bugün baktım ben buna detaylı. Ortalama on bin dolar civarında düşüyor. Bak on bin dolar civarında düşüyor diyorum. Bak on bin dolar. beşte biri neredeyse elli bin. Sonra ne yapıyor baba? yirmi bin dolar yükseliyor. Eğer plan uyarsa, Bitcoin aynı keleği aynı yine yaparsa bu sefer ne olacak? Hedef direkt yetmiş bin seviyesi. Yani şurası. altmış dokuz bin yetmiş bin seviyesi. Yeni bir tavan fiyat rekoru. Anladın? Bence yapacak. Yatırım tavsiyesi değil. Sence bilemezsin. Bence hedef yetmiş bin, altmış dokuz bin hedefi. Benim şahsi görüşüm. Bir sıkıntı yok. Hemen grafiksel analize bakalım. Web sitemiz de kırmızı ha. üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun ha. üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun. Neye bakacaktık? Ha, D X'ye bakacaktık.
U S, D X Y. Hep şeylerin içine bir şey koymaya alışmışız ya. Yani sıkıntı yok. Dolar grafiği düşüyor. İşin dolar grafiğiyle alakası yok. Bunu söylemek istiyorum ha. İşin dolar grafiğiyle alakası yok. Bitcoin'in kendi içinde kendi sıkıntıları var. Anladınız? O yüzden yani ee, genel piyasa düşüşü değil. Buradaki katil köpek balıklarının, katil balinalarının fakir fakir halka, fakir, fakir küçük yatırımcılar yaptığı kelek. Bitcoin dominansı yükseldi, geri çakılmaya devam ediyor. Bak gördün mü? Bak. Çok güzel. Son dört tane mumu kırmızı kapatmış. Çok güzel. Devam. Bitcoin dominansı, seni alkışlıyorum. Alkışlıyorum Bitcoin dominansı. Dur, alkışlayamadım. Alkışladım. Evet. Total iki. Total iki yıkılmadım ayaktayım diyor. Sıkıntı yok. Vurmuş çıkmış, vurmuş kafasına. Çıkmışlar, vurmuş kafasına. Total iki. Sen babasın, sen adamsın. Total iki. Bak. Şuradan. Yapar mısın la bunu? Yaparsın belki. Güveniyorum sana. Şuradan bakayım. Al bir tane şu alttan çakalım. Evet. Bu ikisini takip edeceğiz bakalım. Nereye gidecek? Takip edeceğiz. Biz de kalacağız. Evet. Total ikide de sıkıntı yok. Total iki yükselmeye, direncini desteklemeye, uçmaya, Süpermen olmaya, Batman'in kız kardeşi olmaya aday. Evet. Hemen bakalım. Linacılar. Ulan Linacılar. Seviyorum sizi. Dün Lina'ya baktık. Siyah çizgiye tutunursa dedik. Bir şeyler olur dedik. Tutan, tutunamıyor Lina. <sighs> Lina tutunamıyor. Lina'yı bu arkadaşım benim sıfır yirmiden almış. Ne diyeyim la amcaoğlu sen? sıfır yirmiden Lina mı alınır la? I know. Canım benim. Canım kardeşim. Dur ben sana bir bakayım şimdi. Dur. Canım kardeşim sen sıfır yirmiden mi aldın Lina'yı? Şimdi canım kardeşim. Şöyle söyleyeyim. Bu Lina, bu Lina var ya bu Lina. Bu Lina. Şimdi bu Lina geçen anlattığım bir mevzu vardı da hatırlıyorsunuz. Ontolojide örnek göstermiştim veya diğer coinlerde örnek göstermiştim. Piyasaya ilk giriş haliyle en son hali işini iki bin yirmi bir yılında bunların hepsi çanak formasyonu yapıp en eski ilk eski tavan fiyatıyla yeni eski yeni tavan fiyatına bir şekilde ulaşıyor. Bu coinlerin yüzde seksen yüzde doksan ulaşıyor. Sana böyle moral verebilirim. Yani sen sıfır yirmiden Lina aldıysan buradan bu Şöyle bir çanak formasyonu yapabilir. Ama ne zaman yapabilir? O ana bakmak lazım. Şu an bakmanın çok anlamı yok. Niye? Zaten piyasa kırık. Şimdi bak mesela piyasa kırık olmasaydı bu kırılan üçgen, kırılan trend çizgisinin sonu pump'tı, yukarıydı. Up, up, up'tı. Ama piyasalar kırık. Bak siyah çizgiye bile tutunamıyor. Gördün mü? En alttaki büyük desteği varmış bunun. Ona bile tutunamıyor. O yüzden sabırlı olacaksın kardeşim burada. Burada sabırlı olacaksın. Umarım Lina'ya lazım olan parayı gömmedin. Böyle çok gerekli paranı görmedim umarım. Yani sabredersen yüzde seksen coinler tepki veriyor. Bu da verir gibime geliyor. Yani niye vermesin ki? Lina yetim çocuk mu? Lina öksüz mü? Babası anası mı yok? Yatırım tavsiyesi değil. Karar senin. Yine sen bilirsin ama mesela birazdan yine videonun sonuna doğru izlersen birkaç tane daha coin açacağım. Onunla ilgili bakarsın yani. Şu çanak, şuradaki çanak formasyonunu bak buradan geliyor bak. Görüyor musun? Böyle yapıp böyleki çanak formasyonu yani çoğu coin yaptı. yüzde seksen, yüzde coin, yüzde seksen, yüzde doksan coin yaptı. Lina niye yapmasın? Ha belki de yapmaz. Belki de iki sene sonra yapar ama bir şey diyemem yani. Yani piyasa düşük şu an. Evet. Aynı şey Alice'de. Alice'de yirmi iki beşten almışsın. yirmi iki beş nere lan? yirmi iki beş. Şura. yirmi iki beş. Çok gitti. Ah. Kardeşim bak. Şimdi sende şöyle bir sıkıntı var. Sende pump sıkıntısı var. Sen pumpistsin. Pumpitsin sen. Pumpit sıkıntılarında ne yapacaksın? Şuraya geleceksin. Coin piyasasına yatırım yaparken dikkat edilmesi gereken şeyi videosunu seyredeceksin. Bak bunu sen seyret özellikle. Burada anlattık. Pumpip yok. Pumpip pumpip yapar adamı. Anladın? Bu da aynı. Alice'i Lina'dan biraz daha güveniyorum ben. Açıkça söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi değil. Çünkü Alice geçen de bahsettiğim gibi Binance'in e, Labs'ı var. Anladın? Oradan orada hazırlanmış, orada desteklenmiş, orada e, proje desteği verilmiş bir coin. Yani orada hazırlanmış derken tabi Binance tarafından destekleniyor. Yanlış sen anlayacağın mantıkta söyleyeyim. Basit bir mantıkta. Anladın? O yüzden ee, Alice'in biraz daha Lina'ya göre şu çanak formasyonunu tamamlayıp senin aldığın seviyenin üzerinden tutunup yukarı çıkması biraz daha mümkün. Şu an hala Alice'le ilgili herhalde Binance'da staking, staking şeyleri falan açık diye biliyorum. Çok da emin değilim. Onunla ilgili takip etmen gerekiyor. Ama yine bunu da çok tepeden almışsın canım kardeşim böyle. Böyle tepeden alma. Bak mesela bugün Doge'la ilgili bir mevzu daha anlatacağım. Onu da dinlediğiniz zaman tam anlayacaksınız. Evet gelelim Alice'e. Bakayım Alice'in bir şeyi var mı burada? Dün bak dedim gerçi buna.
Yani bekleyeceksin biraz. Ay sonuna doğru inşallah bir yerlere gelir. Yani şu iki tane aşağı kırıldıysa bunun artık yukarıya doğru pump yapması lazım. Bunu yukarı doğru pump yapmadıysa ciddi sıkıntıları var demek. Bak on dolardan alım seviyesi verilmiş buna. on üç dolardan alım seviyesi verilmiş. Daha üstünü verilmemiş. Niye? Sıkıntılı diye verilmiş. Gördün mü? Bak. İki seviyede de kar etmiş, sonra zarar düşürmüş. O yüzden kardeşim koşanın peşinden gitme. Lütfen rica ediyorum. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Kafaya takma. Kafaya takarsan kafanda saç kalmaz. Yakışıklılığın bozulur. Kızlar bakmaz sana. Anladın? Parayı, gerçi parayı bulsan kızlar her zaman bakar da bilmiyorum artık yani. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum şimdi. Evet. Şimdi şuradaki çanak yıllıktaki çanak. Onu saymıyorum. Yani X R P'nin toplama alanında abi bir otuzda. Yani şuradaki üstteki bir kırk sekizi kırmış, tutunamamış. Ee, burada da şöyle bir ee, yani şöyle çizebilirim. Canım arkadaşlarım benim, sevgili dostlarım. Bak. Gördün? Şöyle bir şey çizebilirim. Belki. Azıcık belki biraz daha ok böyle yatabilir. Belki. Tamam mı? Burada takip etmek lazım. Bunun mahkemesine takip etmek lazım. Her zaman mahkemeyi takip et yazdım. Anladın? Burada böyle bir şey olabilir. Ama şu sıfır otuza tutunacak baba. Bu sıfır otuza tutunmazsa, bu sıfır otuzun altında kırmızı ışık kapatırsa olmaz. Kapatmazsa hedefler burada zaten. Bak patır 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 yukarı bir kırk sekiz, bir doksan dokuz, uuu, üç dolar güm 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 güm. Yatırım tavsiyesi değil. Anladın? Ama Bitcoin yine dansözlük yaparsa aşağı çakılırsın. X R P yatırımcıları için sıkıntı yok. Tamam. Haydi.
Alo. Alo. Evet. Bilgisayarım dondu ya bir an. Bir an bilgisayarım dondu. Evet. Şimdi X R P'yi de anlattık. T F U L'e bakalım. Bizim takipçilerimiz arasında yakışıklı T F U L'ciler var. Yani canım kardeşim, T F U L'de de aynı sıkıntı var. Bak bunu da çizmişim buraya. Bugün siyah noktacılar şeyi olduk. Siyah noktacılar çavuşu olduk. Burada siyah nokta içine tutulması lazım. Burada bir formasyon çıkmıyor şu an. Şöyle bakayım. Burada bir şey çıkmaz. Ya bu siyahın içine tutacak kardeşim. Bu siyahın altına düştüğü zaman T F U L sıkıntı. T F U L ben sana söyleyeyim. A burada, A burada yirmi beşlerde falan alım seviyesi verir yani. Yani A burada yirmi beşe falan düşse bu iştahlı balinacı arkadaşlar var. Hadi yirmi altı diyeyim ben, senin kalbin kırılmasın. Burada yirmi altıda bile bu iştahçı balinacı arkadaşlar var ya, onlar buradan alım yapar yani. Bak dokunmuş buraya. Anladın? Bunu takip edeceğim baba. Bu şu an böyle çok, yani buna bir şey çizilmeyecek halde bir şey değil yani. Bu Bitcoin'le birlikte kafasına vuruyor, iniyor aşağı, kafasına vuruyor, iniyor aşağı. Burada çizdiğimiz çizgiler devam. T F U L'ci canım kardeşim benim. Seni seviyorum. Kendine dikkat et. Holaya bakalım. <clears throat> Şöyle çizersek çizdiğimizi kırmış gibi. Bak çizgiyi uzattım ben buraya. Çizdiğimizi kırmış gibi ama sıfır on altıdan yine satış yemiş. Yani burada, yani burada her gün aynı bazı coinleri aynı her gün aynı şeyleri anlatıyorum ama burada takip edilmesi gereken çizgileri çizdim ben arkadaşım. Bu çizgiler üzerinde oturup üç dört tane yeşil mum kapatmadıktan sonra bunlar, bu coinlerden hiçbir şey olmaz. Olmaz, piyasa sıkıntılı. Anladın? O yüzden böyle yani şu böyle sıkıntılı zamanlarda aslında Bitcoin analizi, şey altcoin analizi değil, Bitcoin analizi yapmak lazım. Evet, B T T yolda gidiyor bak. B T T'nin yolunu ekleme yaptık. B T T yolda gidiyor. B T T bu yolun altından düşmediği zaman sıkıntı yok. B T T'ciler adamsınız da B T T'ciler. Haydi parayı vuracağınız yine. Bak bu yolu devam ettiği sürece yavaş gitsin. Yavaş gitsin. Sık dökülsün. Anladın? B T T'ciler bak yolu çizmişiz baba. Dün çizdiğimiz yol çalışıyor. Her zaman çalışıyor. Çalışmadığı zaman var mı? Var. Yapacak bir şey yok abi. Müeccin değilim ben. Müeccin olsam sizle muhatap olmam diyormuşum. Şaka. Sizleri seviyorum. I love you. Şimdi Doge'cular otuz beşe çakıldı. otuz dörtte büyük bir desteği var. Bak. otuz dörtte büyük bir desteği var. Burada çakma bir çanak formasyonu çizdik. Bak çakma bu, çakma ha. Toprak değil bu. Alüminyum çakma çanak.
Şimdi burada yapamadığını şurada yapar mı? Şurada. Yapabilir mi? Burada yaparsa hedef kırk dokuz. Şurada. Hani burada biraz yapamadı, biraz burada yaparmış gibi. Gelir mi? Gelebilir. Takip etmek lazım. Doge eski Doge değil. Hacmi çok. Talepkarı çok. Seveni çok. Bugün bir iki tane haber vardı. Ödeme sistemlerinde düşün. New Egg alışveriş sitesi var ya, o ödeme sistemlerinde falan Doge falan kullanacaklar. Doge. Hayır, bu Doge diyorum ya. Bir Dodge arabam vardı ya. O Dodge arabam iki. Do, bu nasıl ismi ne? Doge mi? Dog mu? Dog. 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 Dodge bir arabam vardı. Onun, o, bu Dogecoin'i o yüzden seviyorum. Arabamı hatırlatıyor bana eskiden. Dodge. Dodge neydi? Avenger. Avenger. Dodge Avenger. Dodge Avenger. Aha bu. O değil tabii ki. Şu siyah. Bu güzel araba. Türkiye'de fazla yok. on tane on beş tane var herhalde. Şundan. Güzel araba. Evet. Yani burada şu çanak formasyonunu belki tamamlar diye düşünüyorum. Tamamlarsa yukarı doğru hareket yapar. Tamamlamazsa şu sıfır otuz beşin altına kırmadığı sürece panik etmeye gerek yok. Nereden alayım diyor soruyorsunuz arkadaşlar. Şu an sıfır otuz beşin altından bir yerden alır mısınız? Bir bakayım. Ben sıfır yirmi üçten önce almam. Tamam. Çünkü burası ve şurası çok tehlikeli. Sürekli burada gidip geliyor. O yüzden illa da alacağım diyorsanız sıfır yirmi üçe emir vermekte fayda var. Gerisi için ben almam. Söksen söyleyeyim, ben almam yani. Ben o kadar delikanlı değilim. Siz benden daha delikanlısınız. Alırsınız siz oradan. Evet. Ah güzelim ben. Seni de yediler ya. Bak. Helal olsun la vet. Bu vette bu sarı çizgiyi ne zaman çizdik biz? Bakın eski videolara görün. Bak. Ulan piyasa, oğlum, piyasa kötü olmasa çizdiğimiz her şey tutacak. Bak düşmemiş altına. Buradan düşmüş, çakılmış, düşmüş, çakılmış. Helal olsun la bu coin'e. Bak. Kaç var abi? sıfır yirmi bir. sıfır yirmi bir güzel bir destek olmuş. Haberiniz olsun. Çok güzel bir destek. sıfır yirmi bir. Ben sıfır yirmi birden alır mıyım? Alırım herhalde. Niye almayayım? Bakayım. Alırım alırım. sıfır yirmi birden alırım ben. Ben olsam sıfır yirmi birden alırım. Yatırım tavsiyesi değil. Hello. Duydunuz mu beni? Yatırım tavsiyesi değil ha. Beni dinlemeyin, batarsınız. Bak ben hakikaten söylüyorum ha. Şaka maka bir yana. Ontoloji olan ontoloji. Yedim bizi ontoloji. Ontoloji çizgimizi kırdı. Tamam. Bunu alttan yine bir çizgi uyduracağız şimdi. Bak. Nereden uyduralım canım kardeşim benim? Şuradan uyduralım. Nereden uyduralım kardeşim? Canım kardeşim. Anam yanlış çizgiyi çöktük. Çizdik. Tren çizgisi. İçime sinmedi. Şuradan alsak.
Beni böyle sev, seveceksen, olduğum gibi göreceksen. Aziz Allah, la ilahe illallah. Bollinger Band'ının, bak Bollinger Bandlarını bu konuda incelemenizde fayda var. Bak daralmış, patlamış, gördün mü? Ağzı açılmış, ağzı açıldığında normalde al sinyali verir bu. Bu al sinyali vermesi vermesi gerekirken şu an bir daralmaya gidiyor. O da piyasadan. Bak Bollinger Bandları ile ilgili kendinizle ilgili çok kolay analizler yapabilirsiniz. Bollinger Bandı genelliğinde böyle daraldığı zaman patlama yapıyor coin. Çok genişlediği zaman da düşme yapıyor. Tabi bu ortalama olarak, yani bunu hani uzun vadeciler değil de böyle vurkaççılar bak. Bak gördün mü? Bak daralmış. Bunu vurkaççı arkadaşlara ben hani vurkaççı arkadaşlar için bunlar ideal. Ne sinyali veriyor? Şu an sell sinyali vermiş. Bak gördünüz mü? Sell veriyor. Şu linacı arkadaşıma bir daha bakayım ben ya. Bu linacıma linacı arkadaşıma bir daha bakayım. Bu da bu da sell veriyor. Alice'ye bakayım. Evet. Yani şu an bu coinler hep sıkıntılı coinler kardeşim. Sana bir şeyler yapayım istedim ama elimizde olan bu yani. Yapacak bir şey yok. Evet, Stellar. Stellar da sell sinyali veriyor. Ağız genişlemiş. Ağız genişlemiş. Ağzın biraz daha daralması lazım. Ağız biraz daha daralırsa bir icraat olur diye düşünüyorum. Şimdi Stellar'da zaten burada çanaklar çizmiştik. O çanaklar tutmuştu. Lakin piyasanın kırılması birlikte aşağı doğru kırıldı. Stellar'cılar biraz daha bekleyecek. Stellar'cılar biraz daha bekleyecek. Stellar'cılar için ki benim de Stellar yatırımım var. Yaktın ulan bizi Stellar. Evet, burası. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş, on beş, yirmi defa burayı test etmiş. Yani sıfır kırk yediye dokunursa, tutunursa devam. sıfır kırk yedi sıfır elli dört arası takip edilmesi gereken bir alan. Şu, şu da şöyle. Anladın? Bak tam bu şurada bir action yaşanabilir. Tam şu ış-, ışığın olduğu şeyde. Bu kesiştiğin yerde. Neydi? Star Trek mi? Star Trek lazer kılıcının olduğu yerde bir şeyler yaşanabilir canım kardeşim benim. Diyorum. Ne diyorum? yirmi dört dakika oldu lan. Niye bu kadar hızlı konuşmuşum ben? Başka bakayım mı? Bakayım değil mi? Neye bakayım? Dur eskiden neye bakayım? Ha, S X P'ye soruyorlardı. Ha, S X P. Benim de S X P yatırım vardı ya. Ne oldu? Zarar mı ettik? Ne yaptık bakalım S X P.
Evet. S X P'de biraz düzeltme yapacak arkadaşlar. S X P biraz düzeltme yapacak. S X P biraz düzeltme yapmadan olmaz. Tamam. S X P biraz daha düzeltme yapacak. Şu çizdiğimiz yolda otoban da biraz ilerleyecek. İlerledikten sonra S X P kendini zaten toplar. Şimdi S X P'nin bu krizden önce zaten düzenli bir giden çizgisi vardı. Bak. Gördün mü? Burada bir düzeltme yapıyor böyle. Bu genelde yukarı patlar. Yatırım tavsiyesi değil. Ama Bitcoin patlayınca hepsini beraber patlattı. O yüzden S X P'ci arkadaşların da biraz bu otobanda gidip gelmesi lazım diye düşünüyorum. Şahsi görüşüm. Canım kardeşlerim benim. Bakayım şu kara kaplı defterime. Başka ne anlatayım ben size? Şimdi Bitcoin ile ilgili sanırım ne anlattığımı anladınız değil mi? Sanırım anladınız. G R T'ye de bakayım mı? G R T yazmışız. Bak buraya G R T'ye de bakmışız. G R T U S D. Hı. Yani G R T'nin ağzı daralmaya başlamış. Ee, buradaki trend çizgisini kırmış zaten aşağı. Bu çizgi bak, çizgiye dokun dokunmaz kırmış abi. Şimdi bana deseler ki ya kardeşim sen bu çizgiyi buraya çizdin de e, Bitcoin düşeceğini biliyor muydun? Ya biz Bitcoin düşeceğini zaten Bitcoin çizgisini çizdik. Orada patlamasını bekliyorduk da hani bu yüzde elli aşağı olur, yüzde elli yukarı olur. Ve bu ay içinde, her ay içinde bir düzeltme olacağını tahmin ediyoruz ama tarihi bilemiyorsun. Ya düzeltmeye sabredeceksin beş on gün, evet sabredeceksin ya da satacaksın, kar edemez. Son ayın son yirmi günü boş geçeceksin. Nakitte geçeceksin. Şimdi G R T doğal olarak buradan bir tepki yemiş. Bu G R T'nin bu çubuğu çizgisini Bitcoin çizgisi olarak mı kullansak? Ne yapsak acaba? Şimdi G R T biraz daha ağzı daraltmış, kendini toplamaya çalışıyor. Takip etmek lazım. G R T de kötü bir icraat değil. G R T'nin şurada yapması gereken bir çanak formasyonu vardı. O çanak formasyonu yapmamış burada. Buradan güç alıp da tekrar buradan bir harekete geçebilir. Şu an sell sinyali veriyor. Ama dediğim gibi yani şu an zaten e, sizin kendi kararınıza göre piyasa düşük olduğu için yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte toplama işlemlerini yapmak yapmamak size kalmış bir şey. Şimdi B T C'ye tekrar bakalım. Tekrar anlatayım. Çünkü sürekli soru soru soruyorlar. Onlara cevap vermek istiyorum. Üzülüyorum da ben. Şimdi biri diyor abi şu kadar para yatırdık. Biri diyor abi bu kadar para yatırdık. Kardeşim doğru yatırım yapmak için şu videoyu seyredeceksin bak. Coin piyasasına yatırım yaparken dikkat edilmesi gereken zımbırtılar. Bak videoyu bin defa bin kişi izliyor. Bunu elli kişi izlemiş abi. Abi şu videoyu bir izleyin. Şu videoyu bir izleyin. Ondan sonra bir şeyler yapın abi. Kafanız ondan sonra bir işin yolunu burada şey yapın. Evet.
Şimdi Bitcoin'de ne demek istediğimi anladınız sanırsam değil mi? Şuradaki hareketleri, şu sarı hareketleri baba her zaman yapıyor. Tamam mı? Her zaman yapmış. Bak söylüyorum, Mayıs'ta da yapacak. Yatırım tavsiyesi değil. Haziran'da da yapacak. Büyük bir ayı, ayı, ayı piyasası gelmeden her zaman yapacak. Çünkü düşmesi lazım güç toplaması için. Güç toplaması için düşmesi lazım. Bak şöyle baktığında bak canım kardeşim benim bak. Çiziklerin yerini oynatmadım değil mi? Heh. Bak. Ya bak şöyle bak. Bak görüyor musun? Bak. Bak bu tablo yetiyor baba. Başka bir şey anlatmaya gerek yok. Bak. Bak. Ya bırak sen analizi analizi. Oradan geçmişti, oradan Bollinger bandıymış, oradan trend çizgisiymiş de bak. Bak geç baba bak. Bak. Hop güm. Hop güm. Hop güm. Anladın? Tamam. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. Videolarımızı beğenin ve arkadaşlarınıza tavsiye edin. I love you diyorum. Kendinize cici bakın. Haydi eyvallah.